Mirat Haber. Fetva iste. Soru: Zayıflamak için yılın her günü oruç tutmakla sevap alabilir miyiz? Ali Rıza Demircan hocamızın cevabı: Eğer kişi zayıflamak istiyorum, bunun için değişik yollar deneyeceğime oruç tutma yolunu tercih eder, böylece Rabbime ibadet etmiş olurum der ve bu niyetle oruç tutarsa niyetine göre sevap alır. Ancak dinimizde her gün oruç tutma yoktur. Fazla oruç tutmak isteyenlere Peygamberimizin tavsiyesi bir gün oruç tutup diğer gün tutmama şeklindeki Savm-ı Davud'dur. Siz de öyle yapabilirsiniz.